Bu hadisi şerifi oturup bir kere Allah'ı tanımamız için, bize gönderdiği mektubu ve bize gönderdiği peygamberi tanımak için her gün bir kere hatırlamamız lazım. Bir kere yetmeyebilir, her sabah her akşam. Maiz isimli bir sahabi var. Bu yetim bir çocukmuş, komşusu bakmış ona. Sonra büyümüş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettiğinde o da Müslüman olmuş. Bu evinde büyüdüğü çocuk ya da bunu büyütenin oğlu bir olay naklediyor. Diyor ki Maiz bir gün bir kadınla zina etti. Meşhur taşlamayla öldürülen sahabi olayını anlatıyorum. Maiz çok büyük bir suç işledi. Bu evinde büyüdüğü sahabi ona demiş ki Maiz, git Resulullah'a derdini anlat. Olur ki affeder seni, istiğfar eder sana, git demiş. O da gitmiş. Ya Resulallah demiş, ben filanca kadınla zina ettim demiş. Efendimiz Aleyhisselam da gözüm görmesin seni, uzak dur buradan buyurmuş. Bir saat sonra gitmiş, bir daha demiş. Gene kovmuş Aleyhisselam Efendimiz. Bir saat sonra bir daha gitmiş. Gene kovmuş onu. Dördüncü sefer, ya Resulallah ben sana zina ettim diyorum demiş. Ben tövbe etmek istiyorum. Allah beni affetsin. Ne ceza vereceksen ver demiş. Efendimiz Aleyhisselam da ona yaptığı işin nasıl olduğuna dair ağzından itiraf almış. Yani nasıl yaptın, öyle mi yaptın, böyle mi yaptın? O da zinayı tarif etmiş. Evet öyle yaptım ya Resulallah demiş. Sonra buyurmuş ki Aleyhisselam Efendimiz, bu kardeşinizi alın, taşlayın, cezasını verin buyurmuş. Çünkü zinanın evli bir insan tarafından yapılması halinde cezası taşlanarak öldürülmektir. Zina affedilebilir bir suç değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de emretti. Bu taşlama, taşlayarak öldürme olayı Buhari, Müslim başta olmak üzere ümmeti Muhammed'in dinini öğrendiği bütün kaynaklarda bulunan tevatüre yakın bir bilgidir. Şimdi tabi Şeriattan utanan alimcikler peyda olduğu için olmamalı böyle bir şey, hiç yakışmıyor İslam'a diyorlar da İslam'a zina mı yakışıyor, bunu merak ediyorum tabi. İnternetten iffeti yıpranmış nesil midir İslam'ın istediği ayrı bir konu. Her halükarda kardeşler meselemize gelelim. Ee, Ebu Davud'dan ve Tirmizi'den bundan sonrasını naklediyorum. Taşlanırken kendisi geldi, itiraf etti suçunu, dört kere itiraf etti. Dört kere itiraf etmesi de dört şahitle zina tutanağı tutulması anlamına geliyor. Dört kere itiraf ettiği için hiçbir sıkıntı yok. Cezasını vermek üzere ashab-ı kiram toplandılar. Bunun başına isabet eden bir taş canını acıtmış, kaçmış. Kaçmış gitmiş. Kaçarken başka bir sahabe nereye kaçıyorsun diye büyük bir taş atıp bunu vurmuş, ölmüş bu arada. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme döndüklerinde olayı anlatmışlar. Demişler ki ya Resulallah, maizi götürdük ya, böyle böyle başına taş isabet edince kaçtı. Filanca e, sahabi de nereye kaçıyorsun diye bir deve kemiği bulmuş ada, kemiği fırlatmış kafasına, düşmüş ölmüş maiz. Yani kaçıyordu, kaçırmadık ya Resulallah demişler. Buyurmuş ki bıraksaydınız da kurtulsaydı diye demiş. Belki daha sonra iyi işler yapardı da Allah onu affederdi, niye öldürdünüz demiş. Cezayı veren kendisi. Allah'ın şeriatı böyle çünkü. Ama yürek merhamet yüklü. Yürek Allah'ın her tövbeyi kabul edeceğine dair vaadine güvenen bir yürek. Bıraksaydınız da. Hezzal isimli sahabi onu bu şekilde tutup sonunda öldürmüş. Öyle yapacak yerde elbisenle örtüp gizleseydin ya o çocuğu demiş. Allah'ı sadece cehennemde yakan bir Allah olarak tanıtanlar vallahi yalan söylüyorlar.
Evet, şeriatı olan, hırsıza ceza veren, evet, zalimi affetmeyen, evet, gaspa hiçbir şekilde müsaade etmeyen, evet, iftiracıyı cezalandıran, evet, ahlaksıza müsamahası olmayan bir peygamberim var ama merhamet yüklü. Bunu öldürün, cezası ölümdür dediği insanın can acısıyla kaçmasına tahammül edememiş. Ama bize verdiği ipucu çok önemli. Bıraksaydınız ya, sonra tövbesini kabul ettirecek işler yapardı da Allah onu affederdi diyor. Peygamberin Medine'sinde ölümü hak etmiş bir insana bile Allah'ın rahmeti hazır bekliyor demek. Sen hacca git, Kabe'ye yüz sür, geri gel, bana de ki biz gittik hacca ama biz kim, tövbesi kabul olmak kimde? O sokaklarda dolaşan zinacıya bile Allah'ın rahmeti inmişti. Sen hacı olarak dolaştığın yerlerde umutsuz nefes nasıl alırsın? Rabbimizi bize affetmeyen, gökten ateş yağdıran bir Allah olarak tanıtanlar da yanlış iş yapıyorlar. Şeriatı olmayan, kullarının faizine karışmayan, internete karışmayan bir Allah olarak tanıtanlar da yanlış tanıtıyorlar.